Ve annesi varmış. Bunlar çok fakirmişler. Anası demiş oğlum aç öleceğiz, git çalış, gurbete git çalış demiş. Bu gitmiş gurbette çalışmış, otuz para kazanmış. O devrin parası otuz para. Yani geriye dönüşünde bakmış çocuklar falan böyle gençler bir köpek enini öldürürler. Onu öldürmeyin, alın size on para vereyim demiş. O köpek eneği onun arkasına düşmüş gelmiş Keloğlan'ın. Biraz daha geldikten sonra bir yılan eneği görüyor. Yılan eneğini öldürmeyin, size on para vereyim diyor. Onu da kurtarıyor çocukların, başka grup bir çocuk onlarda. Biraz daha geldikten sonra bir kedi eneğini yine öldürüyormuşlar çocuklar bir yerde. Onlara da on para veriyor. Hiç parasız eve dönmek üzereyken bu yılan eneği diyor ki benim babam yılan padişahı diyor. Beni evime götür diyor. Yılan padişahının kızıymış bu yılan eneği. Neyse bu götürüyor. Yılan öne düşüyor. Keloğlan arkasından gidiyor. Yılanın padişahının yanına gidiyorlar. Orada dile benden ne dilersen diyor yılan padişahı şeye, Keloğlan'a. Keloğlan da canın sağlığını dilerim diyor. Ona bir tane sihirli yüzük veriyor. Bu sihirli yüzükte diline değdirdiğin zaman bir Arap çıkarmış. Yani bir mahluk. O mahluğa ne dersen o dediklerin yaparmış yani. Neyse eve geliyor. Yolda gelirken acıkıyor. Bir dilini yüzüğe değdiriyor. Hemen bir tane Arap geliyor. Diyor ne istiyorsun? Sert bir sesle. O da diyor ki bana yemek getir, acıktım diyor. Buna envai çeşit börekler, çörekler, tatlılar, çeşit çeşit türde yemekler geliyor. Yiyor. O kalanını da eve götüreyim anneme diye şey yapacağı zaman hemen Arap kapmasıyla onu götürüyor geri. Kayboluyor oradan. Neyse eve geliyor annesinin yanına. Oğlum ne ettin, ne kazandın? İşte otuz para kazandım. Bu yılan eniğini, bu bir yılan eniği tuttum. Şimdi kurtardım. Bir köpek kurtardı. Köpek eneği kurtardım. Bir de kedi eneği kurtardım diyor. Yılan eneğinin yerine tesliminde bana yılan padişahıymış, onun babasıymış yılan padişahı. O yılan eneğinin babasıymış. O bana bu sihirli yüzüğü verdi. Marifetini göstereyim şimdi diyor. Acıktın mı anne diyor. Acıktım diyor. Hemen dilini yüzüğe değdiriyor. Hemen diyor bir Ne diyorsun diyor sert bir sesle hemen Arap geliyor. Diyor yemek getir acıktık diyor. Çeşit çeşit tatlılar, börekler, çörekler, pastalar, sulu yemekler, kuru yemekler, etli yemekler, her türlü yemek geliyor, yiyorlar. Anası diyor birazını da bırakak sonra yerik diyor. Yine Arap kapmasıyla götürüyor, bir şey kalmıyor. Neyse. Bunlar böyle devam edip dururken bu artık oğlum sana ben evleneceğim diyor annesine bu Keloğlan. Kimi alacaksın? Padişahın kızı varmış orada. Padişahın kızını alacağım diyor. Lan oğlum sen delirdin mi? Padişah bize kız verir mi diyor. Ya anne bir deneyelim, verirse alırız, vermese vazgeçerik diyor. Şimdi bunlar padişahın yanına gidiyorlar. Anasıyla beraber Keloğlan kızı istemeye gidiyorlar. Padişah diyor ki bu benim sarayımın yanına sabaha kadar öyle bir saray yapacaksın ki benim saray onun yanında kaybolacak. O vaziyette bir saray isterim. O zaman kızı sana veririm diyor. Neyse. Hemen elini elindeki yüzüğe dilini değdiriyor. Hemen bir Arap çıkıyor diyor hemen.